Zombie Apocalypse.
Tamam şimdi doğru.
Herkese selamlar. Beni yine attı mı? Attı. Evet, video girişinde böyle atılmak da bir cins oluyor.
Çıkıyoruz mu?
Tekrardan herkese selamlar.
Gelemeyeceksin değil mi?
Evet, gelemeyeceğim. Şu an
Okey. Bozuyorum. Bozdum.
karşı tarafın isteği üzerine e, Niyazi ve daha doğrusu Sinan'ın üstüğün üstün evet, evet, konuşamadım amına koyayım. Tamamen Sinan'ın isteği üzerine bir iki ve iki turnuvası yapıyoruz kendi aramızda. Yani yoldaş atacağız. Tabi diğerlerinin de gelmesi lazım. Evet. Geldi. Evet, geldi. Şimdi bakalım bu maçta neler olacak. Evet. Sayın Can yoldaşım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya, ya iddialı konuşmayalım da. Yani Nuke bizim kalemiz abi. Bunu bizi izleyenler, sıkı takipçilerimiz biliyor. Yani ben bir şey demiyorum. Yani kalemiz hocam. Burada el vermeyiz.
Bence de öyle geliyor. <clears throat> Şimdi çok ee, karşı taraf istekli olduğu için biz tamamen biraz onlara çalışacağız bu maç. Dedik bitir kanka.
Bitiriyorum ısındırmayı.
City şey e, T başlıyoruz özellikle.
Ay.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Bombayı alayım açık. Beni biliyorsun, aynı taktik.
Tamam. Ama onlar da biliyor bunu. Dikkatli oyna.
Sanmam.
Pencereyi smokladı. Niyazi smokladı kesin.
Bir tane yukarıda sol. Sağ pardon. Flashing.
Red box olabilir mi?
Kurdum. Kurdum.
Rampa koşuyor, rampa koşuyor. Yukarıda hala, yukarıda, yukarıda hala.
Tamam, pencereye çık. Geliyorum pencereye.
Çözüyor.
Çözüyor.
Öldü, öldü bir. Nice.
Easy.
Bu kadar.
Ya hocam öyle easy mizi demeyelim de şimdi.
<laughs> Videoda şey yapınca alınmasınlar.
<laughs>
Babaya kıyamıyorum da Sinan'ın ben ta amına koyayım.
Ha. <laughs> Ya hoca, hoca.
<laughs> Şaka şaka. Sinan'ı da seviyorum ya, Sinan değil. Ama şöyle gereksiz yükselişleri yok mu bize karşı?
<laughs>
Bunlar eko kalmıyor.
Görmedim.
Öldü bir.
Nice.
Aa, iki canı var. Bravo.
Easy.
Hocam şimdi hile diye ağlamaya başlamasınlar ya.
Hoca hile mile yok. S V chat kapalı. Yani.
<laughs>
Bakabilirler. Be, yani senden izliyorlar kanka. Bombaya atmadın, hadi gel bakalım.
Rush mı yapıyoruz?
Görmedim. Hayır hayır, baktım sadece. Görmedim. Oy oy burada yukarıda.
Bilmiyorlar beni.
Camda.
Bilmiyor beni, bilmiyor beni.
Cam, last cam.
Hoca üç can ya.
Kanka ona vurmuş muyum? Ee, D J on dokuz yanmış da onu öldürdün.
Biraz haritayı turlamasını bekleyeyim mi? Aha gördü beni. Ananı sikeyim ya.
Gel.
Küfür yok. Küfür yok.
Duydu, duydu. Niye kaçırmaz.
<laughs> Güzel ya. iki bir oldu. Çekelim mi? Sen çektin.
Aa, bende para vardı. Sende yok mu diyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hafif oynarım ben. Entry'yi güzel aldık da devamı gelmedi.
Cam. Dur hocam, onlar açılmazlar ya.
Bu standart değişmez taktik. Bravo.
Ee, ikisi de solda, biri yedi. Şey Sinan yedi. Kurdum bombayı. Kurdum.
Kur, kur, tamam, çok güzel, çok güzel. Beni burada bilmiyor ya.
Tamam, ben dönüyorum. Camda mısın sen?
Aha. Aşağı atladı, aşağı atladı. Red Box'ta. Aha çözüyor lan. Aleyküm selam.
Nice.
Aleyküm selam babacım.
Aleykümselam, aleykümselam.
<laughs>
Çok güzel. Gayet easy.
Ya bunlar hep oraya bomba atacaklar belli. Double bomba.
Standart standart, onlar hiç değişmeyecek ya. Bakalım.
Easy peasy lemon squeezy mi hocam?
İnşallah. Aa, koşuyor koşuyor.
Camda.
Rampa.
Düştü Neo.
Tamam, yukarıda gördüm.
Tamam. Aa, sağda gördüm. Çıktı sağdan. Dışarıda. Nice.
O beleş Deagle'da aldık.
Hop avuk alırım.
Gayet iyi gidiyoruz ya hocam. dört bir skor.
Ya hocam kalemiz demiyor muyum hocam size?
Ya her türlü baba, her türlü ya.
Yani hocam buradan altı ikiden maç çevirmek şeyimiz var. yedi birden maç çevirdiğimiz var.
Oo, aynen öyle. Aynen öyle kardeşim benim.
Cam.
Nice.
Nice.
Çok iyi, çok iyi abi.
Bu işler öyle altı ikiden berabere kalmaya benzemiyormuş hocam. Hadi eyvallah.
Aynen hocam. Yani kaçtı maçları ya onu altı ikiden değil mi?
<laughs>
Berabere kaldılardı.
Tabi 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 aynen altı iki.
Bir de T'deyken yani aynı avantaj durumdalardı.
Pencere pikleyebilir.
Cam görmedim. Sağda görmedim.
Rampa koşuyor galiba.
Flashing.
Üste.
Nice. Side. Nice be oğlum. Yakın oynamışlar. Bana büyük ihtimalle ikisi de üstüme gelmiş bomba kuruyorum diye.
Yani beni düşünmüyorlar mı acaba ya? Ben anlamıyorum hocam. Kendimi <laughs> değersiz hissediyorum amına koyayım.
Yani hocam bombayı... <laughs> Hocam yani aslında seni vurmaları lazım.
<laughs>
Yani.
Hiçbir şey atmadılar. A W P almasın bu. Oy.
Oy niye sağ tarafta? beş vurdum. İkisi de yukarıda sağlı sollu. What?
Oo! <laughs>
Ne? Lan ne oluyor lan?
Oğlum o neydi?
Lan dandik paketten D J mi? <laughs>
<laughs> Dandik paketten Ronaldo.
Ya oy ne güzel öldü.
<laughs> Bu videoda neler oluyor oğlum?
Lan ne oluyor lan?
Neler oluyor bu videoda?
Lan ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Hemen buraya Ümidi abimizin montajını koyuyorum abi buraya.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Aa, ben burada standart yanıcı ve flash çekeceğim. Büyük kapıyı yakacağım.
Çok iyi abi ya. Biz bir el vermişiz lan. Onu da vermezdik de onu nasıl verdik anlayamadım.
Aynen aynen. Girdi girdi. Nice.
Aa gelmiş pencere galiba. Göremedim. Bravo abi, easy. Çok güzel. Bizde bir Zeus'umuz var mı?
Ee, biraz eğlenelim mi ya? Biraz eğlenelim mi? Video kısa oldu.
Bir Zeus'umuz var mı?
Ben biraz bir rushlayacağım.
Bir Zeus atmaya çalışacağım ben ya.
Aa, Zeus almadık. Keşke Zeus alsaydım. Flashing.
Attım mı? Atamadım. <laughs> Üst tarafta. Geliyor arkandan. Aa, maçı bitirdin hoca.
Aa, hoca ya. Tüh ya, Zeus atacaktık ya.
<laughs>
<laughs> Unuttum bak.
Nice nice. Ellerine kollarına sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Gel gel.
Arkadaşlarımızı gömdük.
Discord'larına gidelim.
<laughs> Tamam, geliyorum.